Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili gençler, biliyorsunuz artık yaz dönemi, yaz tatiliniz maalesef ki sizler için artık bitti. Artık sizlerle beraber yeni bir eğitim, öğretim dönemi başladı. Evet sevgili gençler, bu yaz döneminde biliyorsunuz birçok şey değişti. Neredeyse birçok şey sil baştan yapıldı. Nedir bu değişenler? Biliyorsunuz bütün derslerde programlar değişti. Artık yeni bir programımız var. Adı da MAARİF Modeli. Bu yeni program 9'lardan itibaren başlayarak önümüzdeki yıl 10, sonra 11, 12 şeklinde devam edecek. Yani bu sene sadece 9'ların programı değişmiş oldu sevgili gençler, bilginiz olsun. Şimdi nedir bu MAARİF modeli? Ne var içerisinde? Evet sevgili gençler, 9'larda eğer kimya olarak bakarsak bazı konuları içerisinden aldılar, çıkarttılar. Onların yerine de başka konuları eklediler. Nedir mesela? Mesela kimyadaki ilk konumuz simyaydı. Simya konusunu ilk başta biz işlerdik geçtiğimiz yıllarda. Artık simya diye bir konu biz öğrenmeyeceğiz. Bunun yerine ilk konumuz kimya hayattır olacak. Peki başka var mı çıkarılan? Başka yine çıkarılan var ama özellikle eklemeler bir tık daha fazla sanki. Mesela 11'lerde öğrendiğimiz kuantum konusu, yani modern atom teorisi artık sevgili gençler 9'larda işleyeceğiz. Bunun dışında bizim konumuz hiç olmayan yüzey gerilimi, adezyon, kohezyon, artık bunları da sevgili gençler 9'larda beraber bir şekilde işleyeceğiz. Bu şekilde. Peki derslerimizi nasıl işleyeceğiz? O da şöyle, ben size ders notları ile ilgili, dersimizle ilgili ben size ders notları hazırladım. Bu ders notlarını açıklamalar bölümünde linklerini verdim size. O linklere siz tıklayarak bu ders notlarını indirebilirsiniz. Hem de herhangi bir ücret falan yok. Bunları indirebilirsiniz. Bu ders notlarının hepsi A3 formatında. Bunları mutlaka çıktı alın. Çıktı alırken bir sayfada, yani bir kağıtta 4 tane sayfa oluyor. Bu şekilde hem daha az kağıdınız gider hem de sizin için daha ekonomik olmuş olur sevgili gençler. Bunları çıktı alarak dersleri takip ederseniz sizler için daha kalıcı, daha daha güzel bir öğrenme oluşturmuş olur sevgili gençler. Bu şekilde. 4 yıl boyunca sizle beraber olacağız. Sene 10, 11 ve 12 olacaksınız. Ben sizlere her sene, her dönem mutlaka PDF hazırlayacağım. 9'lar bu şekilde. 10, 11, 12'lere bakarsak onlarda ise eski programlarımız tabii ki de devam edecek. Onlarla ilgili yine video ben hazırlayacağım. Yine ders notları hazırlayacağım. Yine aynı şekilde bu ders notlarını açıklamalar kısmına linklerini ücretsiz bir şekilde sizlere vereceğim sevgili gençler. Siz de derslerimizi buradan bu şekilde takip edersiniz. Böyle sevgili gençler. Şimdi isterseniz başlayalım. Tabii ki de 9'ların ilk konusu olan kimya hayattır konusuyla başlayacağız.
Evet, siz hemen ders notlarınızı hemen çıktı alın ve dersimizi bu notlarla beraber beni dinleyerek takip edin. Sevgili gençler, sizin için oldukça önemli artıları olacaktır. Evet, hemen dersimize başlayalım eğer hazırsanız. Evet sevgili gençler, şimdi 9'ların ilk konusu olan kimya hayattır konusunu işleyeceğiz. Nedir bu konu? Ne işleyeceğiz? Şu sevgili gençler, kimya günlük hayatta bizim karşımıza nerede çıkıyor? Biz bunları işleyeceğiz. Ama öncelikle kimya nedir? Bence buradan başlayalım. Kimya demek bir maddenin yapısını, bir madde ile başka maddenin etkileşimini ve bu etkileşim sonucunda açığa çıkan yeni maddeleri veya ısıyı, harcanan ısıyı, oluşan ısıyı, bunları inceleyen bilim dalıdır sevgili gençler. Kimya deyip geçmeyin. Günlük hayatta hemen hemen her yerde mutlaka karşımızda bir kimya ile ilgili bir olay karşımıza çıkar. Mesela şu an evinizdesiniz, değil mi? Evinizdeki bütün malzemeler, bakın bütün malzemeler diyorum, İşlerinde bütün malzemelerin mutlaka hepsinin içerisinde bir kimyacının parmak izi mutlaka vardır. Bakın mesela plastik malzemeler, değil mi? Bunu yapan kişiler kimya mühendisleri. Evlerinizde kullandığınız bir boya, değil mi? Elinizdeki kağıt, değil mi? Telefonlarınızın malzemeleri. Bunların hepsinde mutlaka kimya mühendislerinin bir izi vardır. Ama hani evlerde kimya deyince öğrencinin en iyi bildiği şey tabii ki de temizlik malzemeleri. Önce buradan başlayacağız. Yani evimizde kullandığımız temizlik malzemeleri neler? Kimya ile olan ilişkileri neler? Önce buradan başlayacağız. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Evet sevgili gençler, bakalım. Burada görüyorsunuz birkaç tane maddemiz var. Nedir bunlar? Lavabo açıcı, çamaşır suyu, tuz ruhu, sirke, bunlar gibi başka yine bir sürü malzemelerimiz var. Limon tuzu, sıvı sabun, karbonat, diş macunu gibi bu malzemeler evlerde bizim sıklıkla kullandığımız malzemeler. Peki neymiş bunun özellikleri? Bunlarla ilgili birkaç tane şey mutlaka bilmemiz veya bunları nerede kullanıyoruz? Bunlarla ilgili biraz bilgi sahibi olmamız gerekir. Evet, ilk malzememiz tabii ki de lavabo açıcı. Bunu biliyorsunuz. Hani marketlerden böyle toz şeklinde alırsınız, değil mi? Toz şeklinde olur. Lavaboya döktüğünüz zaman lavaboyu tıkayan, ne bileyim tırnak, saç olabilir. Bunları eritip lavaboyu açan kimyasallar. Hatta şöyle yaparız. Önce lavabo açıcı bu kimyasalı alıp lavaboya döküp üzerine sıcak su ekleriz. Ve bu şekilde bir kimyasal reaksiyon meydana gelir. Ve bu reaksiyon sonucunda da o lavabo açılır. O lavabolar açılır. Peki ne var bunun içerisinde? Lavabo açıcısının içerisinde en çok iki madde kullanılır. Nedir bunlar? Bir tanesi sodyum hidroksit. Bakın burada yazıyor. Bunun özel ismini, daha doğrusu bunun yaygın ismini yazalım. Bunun yaygın ismi sevgili gençler sudkostik.
Evet, bir sud kostik kullanılır. Peki başka? Bakın şurada yazıyor. Potasyum hidroksit veya biz buna yaygın ismiyle ne diyoruz sevgili gençler? Potas kostik. Evet. Bu iki madde kullanılır sevgili gençler lavabo açmak için. Bunların üzerine sıcak su eklediğiniz zaman lavaboyu açar. İkinci malzememiz ise çamaşır suyu. Özellikle bir maddeyi arıtmak veya hijyen sağlamak amacıyla kullanılan bazik bir malzemedir. Evet sevgili gençler, bakın temizlik malzemelerinin birçoğu baziktir. Siz ortaokulda bunu öğrendiniz. Bazik malzemelerinin pH değerleri 7 ile 14 arasında değişir. Çamaşır suyu da bir bazik bir madde. Peki nedir? Ne var? Etken maddesi nedir? İçerisinde sodyum hipoklorit. Bakın şu malzeme, bu kimyasal. İçerisinde yazayım isterseniz sodyum hipoklorit adını verdiğimiz, sodyum hipoklorit adını verdiğimiz içerisinde malzeme bulunmakta sevgili gençler. Evet. Bu bulunmakta. Üçüncü malzememizin ismi ise tuz ruhu. Tuz ruhu ise aslında evlerde çok fazla kullanılmıyor artık. Asidik bir malzemedir sevgili gençler. Asittir. Asidik bir malzeme. Evet. Genellikle bunların sulu hali, seyreltilmiş hali tercih edilir. Peki nerede kullanılıyor bu tuz ruhu? Asidik bir malzeme olduğu için özellikle bazik bir maddeyi çözmek için kullanılır. Nedir mesela bu bazik malzemeler? Kireç olabilir. Kireç, pas, bunlar hep bazik malzemelerdir. Bunları çözmek için kullanılır. Peki başka var mı kullanım yerleri? Elbette var. Mesela içme sularında sertlik yapan kim mesela bunlar? Kalsiyum, magnezyum, onu yazalım. Biliyorsunuz kalsiyum ile magnezyum iyonları, bu iki iyon içme sularında sertlik yapar. Bu sertlik yapan bu iyonlar özellikle ne bileyim hani mesela diyelim ki çay yapıyorsunuz, o demliğin dibinde kireç olarak birikir. İşte o kireci çözmek için tuz ruhu, seyreltilmiş tuz ruhu kullanılabilir. Evet, HCl yazıyor burada gördüğünüz gibi. İşte HCl nedir bu? Hidrojen klorür veya biz ne diyoruz buna? Tabii ki de yaygın ismiyle tuz ruhu diyoruz. Tuz ruhu kullanmak mümkündür sevgili gençler. Demek ki tuz ruhu kireç çözmek için kullanılır. Başka metal eşyalar. Bunların pasları da baziktir. Dolayısıyla metal eşyaların da pasını çözmek için yine tuz ruhu kullanmak olabilir, kullanılabilir. Gelelim başka maddemize, sirke. Sirke asidi veya sirke ruhu. Sirke bildiğiniz üzere yine asidik bir malzeme. pH'i 0 ile 7 arasında olan asidik bir malzeme. Bu da tuz ruhu gibi, aslında tuz ruhuna göre daha doğal olan, değil mi? Yine aynı mantıkla kullandığımız bir madde, bir kimyasal. Ne için kullanıyoruz? Yine az önce söylediğimiz gibi çaydanlıklarda, çamaşır veya bulaşık makinelerinde kireci, kireçlenmeyi önlemek için veya metal eşyalarının pasını gidermek için sirke kullanmak gerekir. Mesela diyelim ki arabanın jantları paslandı.
O paslı jantları sirke suyla sildiğiniz zaman böyle çok parlak, çok temiz bir yapıya kavuşuyor sevgili gençler. Böyle sirke de böyleydi. Peki başka ne var? Limon tuzu var. Limon tuzu yine evlerde çok kullanılan bir malzeme. Yine doğal bir temizleyici bir malzeme. Yine asidik karakterli bir malzeme. Yani sirke gibi düşünebilirsiniz. Değil mi? Yine kireç sökücü, kireç sökmek için yine limon tuzunun seyreltilmiş halini kullanmak mümkündür sevgili gençler. Böyle. Gelelim şimdi başka sıvı sabun. Evet, biliyorsunuz sabun ciltte gençler kayganlık hissi oluşturur. Ve hatırlayın, ortaokulda öğrenmiştiniz. Kayganlık hissi oluşturan malzemeler genellikle baziktir. Dolayısıyla sıvı sabun bazik karakterli bir maddedir. Dolayısıyla bazik karakterli bir madde olduğu için bu genellikle asidik bir malzemeyi temizlemek için kullanılır. Mesela sen gidip de sabunla, sıvı sabunla kireç çözmen mümkün değil. Çünkü kireç de baziktir. Yani dolayısıyla bazik olan bir şeyi asidikle, asidik olan bir şeyi de bazikle çözmen gerekir. Peki nerede kullanılıyor sıvı sabun? Biliyorsunuz aslında kişisel bir temizlik aracı diyebiliriz yani. Değil mi? Yani el temizliğinde aslında kullandığımız bir malzeme, bir kimyasal. Ne olarak kullanılıyor? İşte gliserin ve nemlendirici oranı oldukça yüksektir. Hijyen amaçlı el temizliğinde kullanılan bazik özellikli bir kimyasaldır sevgili gençler. Diğer maddemiz karbonat. Karbonat. Karbonat bildiğiniz üzere halk dilinde kabartma tozu olarak da geçiyor sevgili gençler. Yine bazik bir malzeme. Yine bazik bir malzeme. Bazik bir malzeme. Dolayısıyla asidik olan malzemelere etki eder. Peki nedir bunun kimyasal adı? Bakın burada formülü var, görüyorsunuz. Bunun kimyasal adı ise sodyum bikarbonat olarak geçer. Sodyum bikarbonat olarak kimyasal adı vardır sevgili gençler. Bir tuzdur aslında bu. Bazik özelliği sayesinde bazdır. Özellikle yine kişisel temizlik için kullanılabilir. İstenmeyen kokuları ne olabilir bu? Ağız kokusu veya başka bir yerde atık su akım yerlerinde eğer bunların üzerine bu karbonatı eklersen buradaki kokuları bastırır. Mesela diyelim ki özellikle diş etlerinde sorun varsa, ne bileyim diş etlerinde kanama varsa ve bundan dolayı bir koku, ağız kokusu oluşuyorsa dişlerinizi, ağzınızı karbonatlı bir suyla çalkalarsanız o kokuyu alır sevgili gençler. Böyle doğal bir malzeme. Gelelim diğer maddemiz ise diş macunu ki bunu biliyorsunuz. Diş macunu içerisinde bol miktarda flor ve kalsiyum içeren bazik bir malzemedir sevgili gençler. Yine diş temizlemek amacıyla kullanılır. Yine bazik bir malzemedir.
Evet, niye bazik olması önemli? Çünkü sevgili gençler, dişlerde o diş çürümesini yapan asidik maddelerdir. Mesela meyvelerdir. Meyve yediniz. Diyelim ki bir parçası dişinizin arasında kaldı. O asittir. Zamanla dişinize zarar verir. Dolayısıyla o asitliği gideren şey nedir? Diş macunu baziktir. Bazik bir malzeme olan diş macunudur. Ama şu da önemli. Şimdi diş macunu da kullandığımız zaman kesinlikle su ile ıslatmayın. Çünkü su ile ıslattığınız zaman bu diş macununun bazik özelliği azalıyor. Etkisi azalıyor. Dolayısıyla aslında işlevini birazcık da olsa kaybediyor. O yüzden diş macunlarını hiç ıslatmadan kullanmanız gerekiyor. Peki başka nerede var? Bakalım. Evet sevgili gençler, hani başka kimyayı biz nerede görüyoruz? Tabii ki de gazlı maddeler, gazlı içecekler. Kim mesela bunlar biliyorsunuz. Mesela kola, gazoz tarzında olan gazlı içecekler. Ne var bunların içerisinde? Bunlar bildiğiniz üzere karbondioksit gazıyla zenginleştirilmiş maddelerdir. Dolayısıyla karbondioksit gazının sulu karışımları asittir sevgili gençler. Asidik bir yapıya sahiptir. Bu insan sağlığı için bir kere kesinlikle zararlı. Biliyorsunuz dişlerimiz için de çok zararlı. Mesela bunlar değil mi? Ama mesela bunların içerisinde hepsi mi zararlı? Hayır. Mesela maden suyu var, değil mi? Maden suyunu biliyorsunuz. Mesela bunlar da çok mineralli olan sulardır. Bunlar da insan sağlığı için mesela iyidir. Diyelim ki mideniz çok şişti. Öyle değil mi? Mesela bir hazım sorununuz var. Maden suyu buna iyi gelebilir. Tamam. Bu şekilde. Bunun dışında başka ne var? Bir ilaç var. Nedir bu ilaç? Antiasit mide tableti. Bu bir ilaç aslında. Bu ne için kullanılıyor? Biliyorsunuz sevgili gençler, midelerde, midemizin içerisinde aslında tuz ruhu var. Yüksek asidik özellikli bir madde var. Şimdi bu asit miktarı fazla olduğu zaman bizim midemizde ekşime olabiliyor. Bu da çok istenmeyen bir durumdur. Dolayısıyla bu ekşimenin önüne geçmek için mide yanması, hazımsızlık, bunun önüne geçmek için antiasit mide tabletleri kullanılır. Tabii bunu suyla almayız. Bunu direkt ağzımıza atarız ve direkt çiğnediğimiz zaman zaten midemize iyi gelmeye başlıyor. Peki bunların özelliği nedir? Tabii ki de bunlar sevgili gençler bazik özellikle. Zaten antiasit. Yani asidin tersi bazik olur. Çünkü zaten midemiz ekşiyor. Zaten mide asitlenmiş. O asitliği indirmek için bazik bir şey kullanman gerekiyor. İşte bu tabletleri kullanabiliriz. Ama söylediğimiz gibi bu tabletleri su ile beraber kullanmayacağız. Direkt ağzımıza atıp çiğneyeceğiz ki etkisi azalmasın. Peki başka ne? Başka nerede var kimya? Bakın alüminyum folyo.
Bakın bunu da üreten kişiler yine kimyacılar sevgili gençler. Biliyorsunuz böyle bir tarafı parlak olur, bir tarafı ise böyle mat olur bildiğiniz üzere. Sağlık açısından aslında çok iyi bir madde değildir. Çünkü içerisinde sonuçta alüminyum var. Alüminyum besine geçtiği zaman insan sağlığı için iyi değildir. Evet, bu böyle. Ama illa kullanmak istiyorsak nasıl kullanacağız? Evet, alüminyum folyonun bir parlak kısmı bir de mat kısmı vardır. O parlak kısmı oksitlenmeye karşı daha dirençlidir. O yüzden yiyecekleri koyduğumuz zaman hani eğer yiyeceklere alüminyum geçmesini istemiyorsak o parlak kısmına koymamız gerekiyor. Bu şekilde. Ama ben mesela bir yiyeceği de ısıtmak istiyorum. O zaman da işler biraz değişiyor. Çünkü niye değişiyor? Eğer bir yiyeceği de ısıtmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor sevgili gençler? Işığı yansıtmasın diye bu sefer de parlak kısmı ısıya gelmeyecek. Çünkü parlak kısmı ısıya gelirse bu sefer ısıyı ne yapar? Geri yansıtır. Bu yüzden aynı az önce yaptığımız gibi parlak kısmının yine nerede olması lazım? Yine yiyecek kısmında olması lazım. Peki işlerin değiştiği yer neresi? Mesela bazen arabalarda olur. Hani arabaların bu ön camını korumak için böyle alüminyum folyo kullanılır. İşte burada biraz işler değişiyor. Burada tam tersini yapmak gerekir. Işığı geri yansıtsın diye parlak kısmını mutlaka ne yapmanız gerekiyor? Arabanın dışına gelecek şekilde kullanmanız gerekiyor ki ışığı geri yansıtsın diye. Bu şekilde sevgili gençler. Gördüğünüz gibi bunlar bizim kimyada, yani günlük hayatta karşılaştığımız kimya ile ilgili malzemelerde. Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Diyor ki aşağıdaki alanlara uygun işaretlemeleri yapınız. Bakalım mesela sirke. Sirke suyu. Biz sirke suyu nasıl bir şeydi? Bir kere asitti. Önce buradan başlayalım bir kere. Bir kere sirke suyu kesinlikle asidik bir malzeme. Buraya A yazdım. Dolayısıyla asidik bir malzeme olduğu için bunları bazları çözmede kullanırım. Sirke genel temizlikte kullanılabilir. Kullanılır. Bazen sirkeli suyla evleri silersiniz. Öz bakımda ben görmedim kullanıldığını. Sirke suyu hani yiyecek ve içecek turşu yapmak için mesela kullanılabilir. İlaç olarak kullanmayız. Sirke asidik bir şey olduğu için, kireç de bazik bir şey olduğu için kireci çözmek için kullanılabilir. Dezenfektan olarak sirkeli su evet bakterileri öldürür. Dezenfektan olarak da kullanabiliriz bu şekilde. Sıvı sabun, bir kere sıvı sabun bazik bir şey. Şuraya B yazıyorum. Bazik bir malzeme. Dolayısıyla asidik bir olay için kullanmamız gerekir. Sıvı sabun genel temizlik için, yani evimizi mesela bir sıvı sabunla silmeyiz yani. O olmaz. Öz bakım için evet ellerimizi sıvı sabunla yıkarız. Bu olabilir. Yenmez, ilaç için kullanmaz. Sıvı sabun bazik bir şey olduğu için, kireç de bazik bir şey olduğu için sıvı sabun kireç çözmez. Dezenfektan olarak yani mesela ne bileyim Bakterileri kısmen öldürebilir aslında. Dezenfektan olarak yani ellerimiz için aslında kullanmak mümkündür ama evimizi silmek için de dezenfektan olarak sıvı sabunu çok tercih etmeyiz. O yüzden onu işaretlemeyeceğim. Limon tuzu, evet, seyreltilmiş halini genel temizlik olarak kullanabiliriz. Öz bakım, yiyecek içecek bunların hiçbiri olmaz. Limon tuzu asidik bir malzeme, değil mi? Asidik bir malzeme olduğu için kireç çözmek için kullanabiliriz. Dezenfektan için çok tercih etmeyiz sevgili gençler. Bu şekilde. Çamaşır suyu bir kere bu bazik bir maddeydi. Buraya B yazıyorum. Bazik bir madde. Genel temizlik için evet kullanabiliriz. Öz bakım olmaz. Bunlar olmaz. Bazik bir madde olduğu için kireç çözmez. Dezenfektan olarak yine kullanmak mümkündür. Çünkü bakterileri falan öldürür. Gazlı maddeler, gazlı içecekler içerisinde karbondioksit olduğu için asidik bir yapıya sahiptir. Genel temizlik olmaz, öz bakım olmaz. Evet, yiyecek ve içecek olabilir. Gazlı içecekler asidik bir malzeme olduğu için kireci ne yapar bunlar? Çözer. Dezenfektan olmaz. Lavabo açıcı, bunlar bazik malzemelerde hatırlarsanız bazik malzeme olduğu için genel temizlik olmaz, öz bakım olmaz, yenmez, ilaç olmaz, kireç çözmez, dezenfektan için de olmaz. Yani bunlar sadece lavabo açmak için kullanılır. Karbonat yine bazik bir malzemeydi hatırlarsanız. Genel temizlik için karbonat çok tercih edilmez. Öz bakım için evet, mesela dişlerimizi çalkalamak için kullanabiliriz karbonatlı su. Yiyecek içecek yani bazen kek yaparız ama hani onu çok almıyorum ben. İlaç olmaz. Kireç çözmez çünkü bu baziktir. Dezenfektan için yine kullanmayız. Diş macunu yine bazik bir malzemeydi. Genel temizlik için olmaz. Öz bakım evet bu olabilir. Öz bakım için olmaz. Olur, diğerleri olmaz. Antiasit mide tableti bu bazik bir maddeydi hatırlarsanız. Bunu ilaç için kullanmak mümkündür. İlaç olabilir. Diğerleri olmaz. Bu şekilde sevgili gençler. Yani günlük hayatta karşılaştığımız kimyasal maddeler böyle. Aslında bir sürü var ama yani dediğimiz gibi yeni MAARİF modelde sadece bunlar var. Bu kadarı var. Siz basit anlamda hangisi asidik, hangisi bazik buna bir çalışın. Bir de bunları nerede kullanıyoruz? Bunları çalışsanız sizin için yeterli olacak sevgili gençler. Böyle. Peki diğer dersimizde ne işleyeceğiz? Diğer dersimize kimya dersinin alt dalları nelerdir? Bunları işleyeceğiz. Nasıl ki fen dersi fizik, kimya, biyoloji diye ayrıldı. Kimya dersi de kendi arasında birçok dallara ayrılıyor. Diğer dersimizde bunları işleyeceğiz. Hepinizi diğer dersime bekliyorum sevgili gençler. Hepinize iyi günler.